Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç tane yüklenen videomuzlara başlıyoruz izlemeye. Birisi Han kanaldan geliyor. Birisi biri Giraffe parodileri. Birisi de en iyi hamur yapan adam. Valla bin numara öptüm adamı. Çok güzel hamur yapıyor. Ama anında ben en iyisini üçünü seçerim. Üçü de güzel gerçekten.
Selin, bir şey var mı? Bizi kim evlat edinecek, bir şey söyle.
Ya bilmiyorum, ben de çok üzülüyorum ya.
Ya belli belli çok üzülüyorsun. Tabii senin oyuncağın var, mutlusun sen. Tuana, Tuana ben çok mu çirkinim? Niye beni kimse evlat edinmedi?
Yo, çirkin değilsin. Bilmiyorum ki, gelir birisi evlat edinir bence.
Arkadaşlar böyle bir şey olursa
İnşallah ya, ben de çok istiyorum. İnşallah bir evlat edinir bizi.
valla anneniz babanız olmazsa böyle Allah dua edin.
Öğretmenim. Ne oldu çocuğum?
Allah şöyle dua edin.
Öğretmenim ya bizi biri evlat edinse artık öğretmenim, böyle çok sıkıldık biz burada, durmadan oyuncaklarla oynuyoruz.
Allah'ım beni güzel birisi evlat edinsin.
Yatağımız bile yok doğru düzgün öğretmenim.
Deyin. Böyle.
Oğlum bırak kıyafetini Heh.
Kapı çocuğum, gelir birisi ya. Gelir.
Babaanne video çekerim, gel sen de.
İnşallah.
Yani böyle efam falan yapma. Aa bak birileri de geliyor.
Böyle herkesle birlikte video izliyoruz.
Bak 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 bak.
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ha ben gidiyorum çalışmaya oğlum hadi.
Hoş bulduk. Ee, benim adım ee,
Ben çıkarım.
Ha bu kapıyı çekersin tamam mı?
Kübra.
Tamam.
He.
Evet. Ee, bildiğiniz gibi aramıştım, bir çocuk evlat edinmek istiyorum.
Arkadaşlar ben bir kere videoda da böyle şeytan anne vardı, hani melek anne vardı ya.
Ay sen bir çık be, ben evlat edineceğim.
O duvarın
Bir, bir dakika hanımefendi,
Sen kimsin be?
köşesinde onun kanadı gözükmedi mi?
gelin şöyle bakayım, bir masaya doğru bir gelin.
Sonra öbüründe de melek anne öyle geldiğinde nasıl bir şey yaptılar ki?
Ya ben seni bir yerden tanıyorum ya. Nereden tanıyacaksın lan beni sen? Şeytan gözü. Ee, beyefendi, memur hanım.
Dinliyorum hanımefendi.
Pardon, memur bey, beyefendi şey, ben bu
Şimdi bakın.
Hanımefendi de misafir ol.
Şöyle.
Sizi de o evlat edinsin diye. Kendi
eşime.
Şöyle.
gelip şey diyecektim ben, ee, sizin mesleğiniz ne?
Ne?
Siz hani işte falan çalışmıyor musunuz?
Hı.
Eviniz çok kötü de.
Lan ben var ya aslında çok zenginim ama böyle takılmak zorundayım.
Bunun içinde bazı sistem eşveri.
E, nasıl takılmak zorundasın?
Bak ben şimdi çok güzel bir işe gideceğim, tamam mı?
Ne dedin? Bazı sistem işlevleri
Sen de benimle geleceksin.
E, ta- tamam, tamam, ne yapıyoruz ki işte?
çalışmayabilir mi? Arkadaşlar bu videodan sonra ona bir kişinin göz hakkını kalabilir.
Bankaya gireceğiz. Bankanın kasasından para alacağız. O paralar zaten benim aslında ha, tamam mı?
He, yani A T M'den para çekeceğiz. Çok basitmiş ya. Hadi gidelim.
La yok öyle değil saf. Bekle ben bu üstümü giyeyim, sen de üstüne bir şey. Bak şurada çekmecede üstümü giyiyorum, çabuk hazır ol.
Ya tamam. Of.
Biliyorsun ha, hemen oldu ha. Bakayım az bir şey saçın gözüküyor da olsun olsun. Hadi bakayım sarı kafalı gel peşimden.
Ne, nereye gidiyoruz anneciğim?
Bu
Oy.
La çok soru soruyorsun, gel gel.
hırsız anne bu aradan. Bu çok kötü anne.
La buradan gel salak çocuk gel.
Böyle bir anne olursa arkadaşlar direkt ne yapacaksınız?
Ay. Polisler geliyor.
Gel peşime gel.
Ay.
Gideceksiniz.
Önümü görmüyorum doğru düzgün.
Direkt gideceksiniz.
Kafamı vurup duruyorum duvarlara.
La kafanda zaten bir şey yok belli diye yürü.
Öğretmeninize söyleyeceksiniz. Bu kadın beni.
Ay.
Çabuk koş.
Bu kadın beni dövüyor, hırsızlık yaptırıyor, banka soyduruyor.
Polisler şimdi gelecek ya. Allah'ım ne yapacağım ben?
Koş çabuk, sen çocuksun bir şey olmaz.
Öyle bir şeyler diyeceksiniz o tarz.
Hapse hemen çıkarsın çabuk.
O zaman o da gider polisi alır.
Şey diyeceğim.
Silahı varsa onun dediğini yapmak zorunda kalabilirsiniz maalesef.
Anne, anne alacaktı beni. Sabah oldu. Oraya mı gitsek acaba bu paralarla?
Tamam tamam hele beni takma, gel gel çabuk.
Sonra silahını koyduktan sonra
Anam.
onu gizlice
Anam anam.
Çabuk. Heh, bakayım kimse var mı?
çembe takarak öğretmeninizin yanına kaçabilirsiniz.
He, tamam hiç kimse yok. Dur şu evin pencerelerini kapatayım.
Kur'an'ı bilenler yoruma yazsın.
E, ne yapacağım?
Onlara hemen
E, ne yapacağım? Anam camdan atladım.
<laughs> masadaydın sen hemen.
Dur la dur. Kork. Pencereyi kapatayım.
Hemen kapatacağım hemen.
Ha. Aç maskeni aç aç.
Tamam bir dakika. Heh. E, bu paralar ne olacak peki?
Bakın şurada çanta
Ver bakayım bana ver.
Aa, on devletin parası veremem hemen öyle.
yasaklı bir şey diyor.
Lan ne demek veremem, beni deli etme, çabuk parayı ver.
Al al tamam korktum al. Al attım.
Seni var ya gebertirim ha. Ah, tamam böyle aferin adam ol.
Beni, beni yurda geri bırakır mısınız lütfen?
Öyle.
Çok kötü burası.
Bırakamam. Sen de benim gibi hırhız çocuk olacaksın.
Ben de öyle derim.
Ay, olmaz öyle olmaz. Hadi hoşça kal. Ay.
Arkadaşlar bu aradan var ya dün gece
Lan dur lan nereye gidiyor?
Ya manyak geliyor peşimden.
Lola Arkadaşım diye bir dizi var.
Lan bekle. Nerede şu Ha.
O çok komik dizi.
Bekle lan ezeceğim seni geberteceğim lan geliyorum.
Kesinlikle sonuna kadar izleyin.
Ay.
Çok komik.
Sen görürsün şimdi diğer polis anne görsün de seni o zaman görüşürüz.
Ve arkadaşlar işte
Bakalım gelebiliyor musun? Ay ay ay.
Geliyorum tabii lan ezeceğim bacağını ezeceğim senin.
Öğretmenim,
bu tarz bir
Hop
öğretmenim yardım
şeyler
hop
edin öğretmenim.
olursa
hop hop.
Aman aman aman. Ne oluyor?
Ay ay.
bak öğretmeninizin
Öğretmenim
Hanımefendi ne oluyor?
yanına kaçacaksınız.
bir şey olmuyor ya, biz çok anlaşıyoruz, iyiyiz iyiyiz.
O gerekli takdiri yapacaksınız.
Ha belli oluyor belli oluyor.
Ee, çok iyiyiz.
Öğretmeniniz size güvenmezse siz
Çocuğun rengi kalmamış.
Ne olmuş ki ya, bir şey olmamış lan çocuk, iyi miyiz?
kaçacaksınız. Başka çareniz yok. Kaçmak.
Söyle doğruyu söyle gebertirim ha.
Oğlum.
Ee, hocam iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Yeter ki gitsin öğretmenim bu kadın.
Ha tamam. Hanımefendi e, burayı terk edin.
Polis annesi daha iyi yani.
Yardımcı olabileyim.
Ben de onu seçerdim.
Kimmiş o hırsız?
Yani e, her neyse bir şey bilmiyorum. Boş verin. Şakasına söyledim.
Ana.
Allah Allah.
Gidip de polis anneme bunları anlatırsam beni de tutuklayabilir. Sonuçta ben de orada banka soyulurken yardımcı oldum o hırsız anneye.
Hı.
Ay ne yapacağım ya? Ben tuvalete giyeyim biraz, şöyle ellerimi yüzümü yıkayayım, biraz sakinleşeyim.
Tuvaletin elini yıkamanın içine giremez, tuvaletin suyunun içine giremez bacak.
Birazcık tuvaletimi yapmadım da. Hı, tamam. Ellerimi yıkayayım ama tuvaletten sonra.
Haberin olsun Burak evladım.
Tamamdır. E, anneciğim, e, siz ne yapıyorsunuz? Aa, bana mama izliyormuş, çok tatlı.
Mama diyor. Bebekler mama der.
E, e, sizin eşiniz yok mu anneciğim?
Ben çıkarım. O...
Ay yok ya, geçen boşandık.
Tamam babaanne.
Ee, anneciğim tamam, teşekkür ediyorum. Merak ettim de ondan dolayı sordum anneciğim ben de. Ee, peki şimdi ne yapacağız?
Hmm. O polis kadını tutuklamazsa o kadın yalnız beş lira
Gel seni polis annemize götüreyim evlat.
Oluyor, karakola gidiyoruz herhalde.
gelir. Ben o polis annenin yerinde olsam kırk lira
Ay evet gel.
Ya karakolda işlere bakacağız galiba.
hapis cezası veririm. Çünkü sonuçta çocuk, çocuğa böyle şiddet böyle karşılaşılır mı?
Ya e, şimdi ben bir şey anlatmak isteyeceğim de sana.
Böyle soygun soygun siz sakın yapmayın.
E, ben de suçlu oluyorum diye korkuyorum anne. Beni korur musun?
Ne korurum be tabii ki de anlat.
Soygun kötüdür. Abi dünyada yanarsınız.
Ya şimdi e, hani senle birlikte bir tane abla vardı ya, beni evlat edinmeye çalışıyordu. Hatırladın mı onu?
Evet.
Ay hatırladım, o tipsiz olan.
E, evet anne. Ya o şey...
Şunu birazcık
Arkadaşlar bu
Ay tamam evladım, gidebilirsin.
yürüteyim.
Ben bırakayım mı seni istiyorsan?
Şimdi gerçeği söyle bakalım.
E, olur. Bir, şu, şuna bir şey söyleyeceğim. Heh, gördün mü gününü kötü anne?
gerçeğin soruyorum.
İşte böyle olur.
Lan, lan var ya,
Kaç koltuğu işittik.
Ben olsam kaçardım.
buradan çıkınca seni geberteceğim lan velet. Sarı kafalı seni geberteceğim.
Gerçek bu bir bir daha.
Hı, İnşallah. Kurtardı. Ondan dolayı öğretmenim ben polis annemi seçiyorum.
Bakın şunu dedi.
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Ha, hoş geldin oğlum. Yağmur yağıyor ya.
Hoş bulduk.
Oh.
Hoş bulduk öğretmenim. Ya şöyle bir şey oldu öğretmenim.
Akif tableti bu kadar çok duydum.
İlk gelen anne hırsızdı öğretmenim ve bana soygun yaptırdı zorla.
<laughs>
Eğer yapmazsam beni döveceğini söyledi.
Ne?
Çok korktum, ondan dolayı soygun yaptım öğretmenim.
Ben şöyle derdim. Beni soygun yaptırmazsa beni öldürecekti derdim.
Bütün paralar onun evindeydi. Evini de biliyorum.
Ya da beni dövecek derdim.
İkinci annem polisti. Beni korudu, beni kolladı ve o kadından kurtardı. Ondan dolayı öğretmenim ben polis annemi seçiyorum.
Uuu o şey.
En doğrusunu güzel yapmışsın oğlum.
O ş diyemeyeceğim.
Güzel düşünmüşsün.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Siz sakın küfür etmeyin.
E, kardeşlerim kusura bakmayın ama sakın ama sakın o kadından uzak durun size evlat edinmeye çalışırsa.
Evet, küfür günü.
Çünkü hırsızlık yapıyor,
Nereye
Bence de çok kötü bir anne.
tamam mı?
Böyle anne olmaz olsun. Anladınız mı? Böyle bir yukarıda bir logo var. Araştırılanın logondan. Öyle bir logo görürsünüz. O benim kanalım.
Çabuk yere indir bizi. Sana diyorum hey. Çabuk bizi yere indir. Emrediyorum. Ben bu çetenin lideriyim. Sana diyorum sarı gözlü.
Tamam. Başka zaman çekeceğiz. Akif'in isteğinden dolayı. Neyse arkadaşlar, bugünlüğümüz videomuz bu kadar. Eğer sevdiyseniz abone olup bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay.